Evet sevgili Oğlak burçları. Yüreğiniz kabarmış. Uzun zamandır yorulmuşsunuz. Yorgunluk, bitkinlik ve uykusuzluk görünüyor. Uzun zamandır uykusuzluk çekiyorsunuz galiba. İnşallah iki bin yirmi bir yirmide yapamadığınız ve yarım kalan aşklarınız ya da yarım kalan eğitiminiz, yarım kalan, e, işlerinizle alakalı iki bin yirmi birin Ocak ayında, e, gündeme gelecek. Bu Ocak ayın ikisi, üçü ve dördü de olabilir. Güzel haberler yolda geliyor, görünüyor. E, yarım kalan aşklarınız da, e, tekrardan gündeme gelecek. Tekrardan masaya oturacaksınız. E, kısa bir yola gideceksiniz ama kısa bir yolda hızlı bir şekilde geri dönüş yapacaksınız. Çünkü başka bir şehre, başka bir yere gitme gibi bir durumunuz var ise inşallah Ocak'tan sonra ya da Ocak ayının içerisinde, e, bu haberler, e, gelecek. Mahkemelik bir durumunuz varsa, e, çünkü size beyaz bir kağıt görünüyor. İnşallah olumlu sonuçlanmış. E, eli kulağında her an gelebilir. Buna da çok mutlu olacaksınız. Çünkü arkasından da toplu paralar gelecek. Ee, sanki siz bir şehir değiştirmişsiniz, pişmanlık duymuşsunuz. Bu şehirde sıkılmışsınız. Tekrar başka bir yere gitme gibi durumunuz var. Beklediğiniz bir kişi, e, bu beklediğiniz kişi, e, size aracı olabilir, destek olabilir. Eli kolu uzun bir erkek görünüyor. E, bu insan size destekte bulunacak ve arkanızı kollayacak gibi görünüyor. İnşallah, e, güzel bir hafta olacak sizin için. E, bununla alakalı da bir adağınız var sanki. E, bu olduktan sonra da adağınız da yerine gelecek. Burada ayrılmış ve sırtınızı döndüğünüz iki kişi var. Ama bir yol ağzında görüşmeniz olacak tekrardan. Bir kişi aracı oluyor sanki. Bir bayan çıkmış burada, belirmiş ve ikinizin arasını yapmaya çalışacak. Bir başkası ayırmış sanki, bir başkası da tekrardan aranızı yapmaya çalışacak. Öyle görünüyor. Sanki birbirinize kendinizi ifade edememişsiniz. Yanlış anlaşılma gibi durumlarınız var. İnşallah o yanlış anlaşılmalar ortadan kalkacak. Burada bekar olan Oğlak burçları için söylüyorum. Ee, sanki e, iki kişinin arasında kalmış. Maddi koşullarda zorluk çekmiş. Zaten onlar tek başına bugünlere desteksiz, bu kardeşler arasında da olabilir, aile olur, akraba olur. Kimseden destek görmeden bir yerlere gelme çabası içerisinde. Ve öyle de olmuşlar ama bugünlerde işlerinde biraz terslikler var sanki. Ama bunlar geçecek.
E, geçecek. E, bu üzüldüğü, gözyaşı döktüğü, e, neden her hiçbir şey yolunda gitmiyor dediğiniz ne varsa her şey tekrar tekrar yoluna girecek. E, sizi kıskanan o kadar çok insan görünüyor ki burada. Hem çok seviyorlar sanki hem de çok kıskanılıyor. Kıskanıyorlar. Burada e, erkekler arasında, bunu erkek oğlak burçları için söylüyorum. Erkekler çok kıskanıyor. Bir de platonik bir aşkınız var sanki, sizi seven, e, uzaktan imrenen bir kişi var. E, içten içe seviyor ama siz bunun farkında değilsiniz. E, bayan olan bekar e, oğlak burçları içinde burada yeni bir kişiyle tanışacak. Esmer, uzun boylu. E, onlar zaten esmerleri çok severler. Takıntılılardır biraz esmerlere. İnşallah esmer uzun boylu bir kişiyle tanışacaklar. Rütbesi yüksek, mevki sahibi bir kişiyle tanışmaları var. Uzun zamandır yalnız olan kişiler için de aynı şekilde geçerli. Tanışmaları var. İnşallah yeni bir aşka yelken açacaklar. Artık arkalarına dönüp bakmayacaklar. Ee, öyle diyeyim. Ee, birdenbire aydınlanacaksınız. Sıkıntılarınız birdenbire kuş gibi hafifleyeceksiniz. Siz sanki bir alım satım işinden pişman olmuşsunuz. Ya araba satmışsınız ya ev satmışsınız. Bir anahtar görünüyor ortada. Sanki ucuza mı sattım? Pişman oldum. Bir arkadaşlarınız arasında konuşup ve pişmanlık duyuyorsunuz sanki bu konuyla alakalı. Ama e, inşallah onlar düzelecekler. Daha iyisini alacaksın. Pişmanlık duymayın. Dua ettiğiniz üç tane dileğiniz var olmasını istediğiniz. Bu da iki bin yirmi birin Allah nasip ederse bir Ocak ayında gerçekleşecek. Ee, diğerleri de peş peşe olacak. Arada fazla bir zaman yok. Ee, e, burada kısa yoldan gelecek olan bir misafiriniz var. Bekliyorsunuz, sanki uzun zamandır bekliyorsunuz. Ee, bu kişi gelecek ama bu kısa mesafeden gelecek olan kişiden sanki destek göreceksiniz. Bu kişinin gelmesi size e, mutlu edecek. Bir erkek çıkmış burada. Kısa yol ağzından sanki alacaksınız bu kişiyi. Bir işinizi, ufak bir işiniz var sanki, bunu halledecek bir sorun var. Bu sorunu halledecek gibi görünüyor.
Bir gelin çıkmış burada. Bir gelin e, ama sizin geliniz bu. E, koşa koşa geliyor size. E, araya bir mesafe girmiş, sanki bir yol girmiş ya da bir ayrılık girmiş ama bu kişiyle tekrardan bir araya gelineceğiniz gözüküyor. Bu iki vadeye kadar, bu iki gün olabilir, iki hafta olabilir ama bu yakın bir zaman içerisinde insanların e, gözleri sürekli sizin üzerinizde, ne yapacak, ne edecek diye e, sürekli bir gözlem içindeler. Sanki sizi gözetliyorlar. E, öyle belirmiş. H harfinde ve V harfinde, e, bir de F harfinde üç kişi çıkmış. üç kişiyle oturup bir masada konuşup bir şeyden konusundan dolayı anlaşma yapacaksınız. Sanki anlaşamadığınız bir konu var. Bu konu hakkında bir kesin bir karara varacaksınız. Ee, bu karardan sonra inşallah ferah çıkacaksınız. Kararsız kaldığınız bazı konular var sizin. Önümüzdeki günlerde tek tek sonuçlanacağı görünüyor. E, maddi konularda da işte dediğim gibi sıkıntılarınız var ama inşallah bu sıkıntılarınız da en yakın sürede biteceği gözüküyor. E, yarım kalan aşk olsun, para olsun, e, sonuçlanamayan, sonuç alamadığınız para konuları da tekrardan gündeme gelecek ve kaybettiğim dediğiniz neyiniz varsa tekrardan iki bin yirmi birin Ocak ayında almaya başlayacaksınız. Sizin ahınızı aldığınız ya da e, sizin ahınızı alan kişilerin de tek tek e, onların perişan olduklarını görüyoruz, göreceksiniz. E, hasat zamanı olacak sizin için. Ektiklerinizi biçeceksiniz. İyiliklerinizin karşılığını alacaksınız e, diyorum. Burada arsa gibi bir e, yer çıkmış. Sanki sizin arsa, miras e, konunuz gündeme gelecek. Bir paylaşım durumunuz var. E, sanki kardeşler de var. Sanki burada arada e, anlaşamıyorsunuz. Siz haksızlığa uğradım diye düşünebilirsiniz. E, kardeşler arasında hep haksızlığa uğradım ama bir anlaşma yoluna gireceksiniz. Gözyaşınız var. İçten içe üzülüyorsunuz. E, bu üzüntüleriniz de inşallah son bulacak. Maddi konuda da büyük bir ferah çıkacaksınız. E, her şey gönlünüzce olsun inşallah. E, Oğlak Burcu bu haftalık fal bakımımız bu kadardı. Hoşça kalın.